Aslında Ülker'le başlamak istiyorum. Bugün de bir kap haberi vardı. Ortaklığın %100 hissedarı olan Önem Gıda ile bir birleşme haberi vardı. Dolayısıyla biz Ülker'le isterseniz bir başlayalım. Ardından yeni gelen bilançolarla hem bilanço yorumlarıyla beraber hisselerle devam ederiz.
Evet, şimdi arkadaşlar Ülker tarafında bugünkü gelen haber aslında kısmen olumlu, kısmi bölünme yöntemiyle bir birleşme yaşandı. Ve bu zaten çok önceden yapılan bir SPK'ya olan bir başvuruydu. Sermayede bir değişiklik yok. Şirket kendi bünyesine alıyor bunu. Bu kısmi birleşme yöntemini mesela İş Yatırım, İş Bankası daha doğrusu o şişe camlı olan bağını koparması açısından o süreci çok tam yönetemediler. Bu kısmi bölünme yöntemi aslında şirketler açısından çok sık kullanılan bir yöntem. Ama dediğim gibi bu direkt böyle fiyatlamayı etkileyecek bir konu başlığı değil. Ama Seda, geçtiğimiz hafta biz bugüne kadarki Ülker'le ilgili yapılmış olan en ayrıntılı analizi yaptık diyebiliriz. Bilmiyorum farkına varanlar var mı? Orada çok ciddi anlamda bilanço ile ilgili projeksiyonlar çizdik. Yani ben açıkçası fiyatları, hisse senedi fiyatlamalarını konuşurken mutlaka böyle altını doldurabiliyorsam, yani bilançoyla doldurabiliyorsam, yani böyle hikayeden ziyade beklentiler ve şirketin açıklamış olduğu projeksiyonlar dahilinde ben orada bir projeksiyon çizebiliyorsam o şirket benim için çok daha değerli oluyor. Yani bir kısmında açıkçası bilançoya bakıyoruz, teknik hareketlere bakıyoruz. Biraz da böyle şahsi tecrübelerimizi, analiz gücümüzü kullanarak bir yorum yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii burada en sağlıklısı bilanço temelli bir analiz yapmak. Orada da yıllık şirketin açıklamış olduğu satış hedefinin şu an için altındayız henüz. Yaklaşık 35-36 milyarlık bir ciro var şu an için ilk iki çeyrekte. Yani bu şu demek, bu üçüncü ve dördüncü çeyrekler çok iyi geçecek bu şirket için.
2025'i şu anda düşünmek bile istemiyorum. Orada çok daha farklı bir senaryoyu devreye sokabilir şirket. Çünkü burada borçluluk birkaç yıl içerisinde bu borçları neredeyse artık kalmayacak kadar azalacak. Bu da şirketin bilançosuna kar olarak yansımaya başlayacak. Ve şimdi biz bunları böyle düşünemezsek, konuşamazsak bu şirkette şurayı kırarsa şuraya gider, şurası destek, burayı kırarsa şuraya gider demenin daha ötesine geçemeyiz arkadaşlar. O yüzden şu anda zaten çok 260, 270 gibi hedef fiyatlar var. Ben bu üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyreklerden sonra burada yukarı yönlü fiyat revizyonlarının hızlı bir şekilde geleceğini de düşünüyorum. O yüzden Ülker hissesini ayrı bir şekilde beğeniyoruz. Özellikle de orada Ülker tarafında günlük grafiğe baktığımızda uzun zamandır aslında endekse direnmeye çalışan hisseler arasındaydı. Fakat burada 60 günlük ortalamanın kırılması, aynı zamanda bu hisse senedinde yaklaşık 164'lü fiyat seviyesinde bir omuz baş omuz formasyonu da biz gözlemledik. Bu da aslında şu andaki hisseyi şu anki seviyeye kadar getirmiş oldu. Yani formasyon hedefine kadar şu anda 147'lere kadar hisseyi bu formasyon geri çekti. Ve burada şu an için bu hissede 60 günlük ile 200 günlük aralığında bir yerde taban oluşumunu göreceğiz. Bu ilerleyen günlerde. O taban oluşumunda sonra zaten tekrar 157 seviyesi arkadaşlar. Bakın bunun altını çiziyorum. 157 seviyesi tekrar aşılır ve üzerinde kalmaya başlarsak bu sefer 200 ve 250 hareketinin ilk adımları, ilk sinyalleri bize verilmiş olma ihtimali çok yüksek diyeceğiz. O yüzden 157 seviyesini yakından takip etmemiz gerekiyor. Hatta 158 fiyat seviyesi çok önemli bir direnç. Endekste tekrar yani Önceki zirve ve hedef fiyat seviyelerine doğru bir trend başlayabilmesi için ilk önce buranın aşıldığını görmemiz lazım. Onun haricinde de burada biraz daha zayıf bir trendle aşağı doğru salınım şu anda devam ediyor. Bugün biraz daha endekse göre direnen hisseler arasındaydı. 145 seviyesi destek, kuvvetli bir destek. Buranın altında sarkarsa belki 140'lar, 141 seviyesi yeni bir destek oluşturabilir. Ama yani sonuç itibariyle şu an için hisse düzeltme içerisinde. Yani adı üzerinde. Yani trend dönüşü demiyoruz. Bir düzeltme. Bu düzeltme bir ayda sürebilir, 2 ayda sürebilir. Bu taban oluşumunun ardından tekrar vermiş olduğumuz direnç seviyesi kırılırken biz artık tekrar burada yeni bir yükseliş başlıyor diyebiliriz. Ama onun haricinde şu an için halen dip arayışı devam ediyor.